Merhaba. SX-Ultra sistemin yazılım güncelleme işlemini anlatacağım. Yazılım güncelleme işlemini bir adet micro SD kart içine yüklediğimiz bir yazılım dosyasını SD kart aracılığıyla SX-Ultra kartın üzerinde görmüş olduğunuz bu kart yuvasına takıp daha sonra sistemin enerjisini kesip sisteme yeniden enerji vermeden önce Enter tuşuna basılı tutup sisteme enerji verdiğinizde ekranda Enter tuşuna basmanızı söyleyen bir mesaj göreceksiniz. Enter'a bastığınızda bu ekranda yazılım yükleme işlemini göreceksiniz. Bir süre sonra işlem tamamlandığında microSD kartınızı çıkarabilirsiniz. Şu anda işlemimiz devam ediyor. Yazılım güncellenmiştir.
Dur bakayım.